بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Sözünde duranlar, gemide Allah'ın onlara şehadet nasip ettiği kardeşlerimiz Cevdet ve Necdet kardeşimiz. Bütün şehitler için söyleyeceğim. Bugün bütün Türkiye'de şehitlerimizle ilgili bu program yapılıyor. Bütün şehitlerimiz yaşarken şehit gibi yaşadılar, yaşamışlar. Sonradan dönüp dönüp hayatlarına baktığımızda gördük. Şehitlerimizin yanında çok arkadaşımız var yaralı. dokuz mermi çıkan üç dört arkadaşımız var. Bir kişiden dokuz mermi çıkan. Şehadet bu kardeşlerimize nasip oldu. Allah kabul etsin. Bu kardeşlerimiz önden gidenler, sözünde duranlar. Allah kabul etsin niyetlerinizi. Ümit ediyorum şu bir gerçek aynel yakin görünüyor. Tekrar tekrar yaşıyoruz. Bu işgalci Siyonistler hiçbir zaman sözlerinde durmadılar. Tarih boyu hiçbir zaman sözlerinde durmadılar. En son yapılan ateşkesle ilgili de sözlerinde durmuyorlar. Mavi Marmara olayından sonra yapılan sözleşme, anlaşmada da sözlerinde durmuyorlar. Bunu bilin.
Çok çalışmanız lazım, gayret etmeniz lazım. Neden? Biz az değiliz ama yeterli çalışmayı yapmıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illa ente. Ya Hannanu ya Mennan. Ya Bedi'as semavati vel ardı. Ya zel celali vel ikram. Nestağfirullaha zel celali vel ikram. Min cemi'iz zunubi vel atham. La ilahe illallahu ve la na'budu illa iyyahu muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Na'udhu bike minen nar ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Entel müste'an ve aleykel belâ. Allahümme inna nes'eluke hayre ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve na'udhu min şerri mesta'aze bike minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, okunmuş olan hatmi şeriflerden ya Rabbi, Yasin-i şeriflerden ya Rabbi, kısa sure-i celilelerden ya Rabbi, tekbirattan ve tefkirattan, yapılan vaaz-ı nasihattan ya Rabbi, hasıl olan ecrü namütenahiyeyi ve mesubatı ya Rabbel alemin, evvelen bizzat Hace-i kainat, Şefi'ül Usat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerimizin aziz, latif, kerim, hoş, mübarek ruh şeriflerini hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel alemin. Ve cemii peygamberani uzam ve Resulü fiham aleyhim salavatül mennan efendilerimizin Adem babamızdan Muhammed Mustafa'ya kadar salavatullah ala nebine aleyhim ecmain ne kadar enbiya-i izam gelmiş geçmişse hepsinin ervahına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel alemin. Âli ezvacı mutahharat, ashab-ı kiram, zevil ihtiram ervah-ı tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. O peygamberlerin, ehlinin, ailelerinin ve arkadaşlarının ve ashabının da ervahına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, hususan kabri başında bulunmuş olduğumuz Marmara şehitlerimizin de ya Rabbi geçmişlerinin daha ne kadar varsa, hangi ülkelerdelerse hepsi sana malumdur ya Rabbi. Hepsine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel alemin.